Arkadaşlar merhaba. Bugün yine sizi videosuz bırakmıyorum. Bugün karşınıza yok. Aynen. Soğuk esprili bir video ile çıkıyorum. Bence battaniyenizi alın üstünüze çünkü çok üşürsünüz. O kadar soğuk ki. Donarsınız yani. Neyse hemen başlamak istiyorum. İlk sorum yok. Esprim. Tuvaletteki ona ne denir? Şu an söyleyebilirsiniz. Söylüyorum. Sifon. En güzel yemek yapan Ceren hangisidir? Tenceren. Ceren'le tenceren ne alaka yani? Sonra üçüncüsü ishal olmuş böceğe ne denir? Cırcır böceğe. Cırcır. Cır ve cır. Bacaktaki ona ne denir? Söylüyorum. Söyledim. Pantolon. Yemeğin suyuna kim bandı? Bu çok komik. Koli bandı. Sonra İngilizler kendi kıllarına ne der? Michael. Michael Jackson. Siviller hangi dili konuşur? Sivilce. Hiç bozuk paran var mı? Yok. Çünkü hepsini tamir ettirdim. Kırmızı giyen erkeğe ne denir? Albay. Sonra bu bitti. Şimdi buraya geçiyorum. En çok eşek yavrusu nerede bulunur? Kaç dakika olmuş ya videoya gireli? 2 dakika olmuş. Söylüyorum, spa merkezinde. En çok eşek yavrusu spa merkezinde bulunuyormuş. O yüzden spalara gitmeyin. Orada eşekler vardır. Beni ayda bir sinemaya götürme, Mars'ta bir sinemaya götür. Mars'ta sinema izlemeyiz ki. Ölürüz. Nuri ölünce Çin'e götürün, nur içinde yatsın. Dört tarafı suyla kaplı çaya ne denir? Ada çayı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın sakın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Cerenimo.